Geçen sene keşke bilseydim dediğim şey. Küçücük bir değişikliğin motivasyonunuzu inanılmaz arttırabileceği. Peki, sizi ne durduruyor? Yolunuza çıkan düşünceleri, duyguları veya durumları bir düşünün. Şimdi, hadi bakış açımızı değiştirelim. Geçmişteki başarılarınızı hatırlıyor musunuz? Tüm zorluklara rağmen başardığınız o anları, bunları yakıt olarak kullanın. Hedeflerinizi gözünüzde canlandırın. Onlara ulaştığınız anı hayal edin. Heyecanı, gururu hissedin. Bu sadece hayal kurmak değil, güçlü bir motivasyon. Kendinize, bunu yapabilirim deyin. Olumlu düşünceler sizin gizli silahınız. Her gün daha iyiye gidiyorum. Engeller mi var? Onları büyümek ve öğrenmek için fırsatlar olarak görün ve yalnız yapmayın. Destek için ailenize, arkadaşlarınıza veya bir akıl hocasına yaslanın. İşte size ilham verecek birkaç söz, imkansız kelimesi benim sözlüğümde yok. Napolyon Hill, başarının sırrı asla pes etmemektir. Thomas Edison, inanmak savaşın yarısıdır. Muhammed Ali, unutmayın, motivasyon ateş gibidir, sürekli beslenmesi gerekir. Hatırlatıcılar ayarlayın, motive edici kitaplar okuyun, ilham verici videolar izleyin veya günlük tutun. Başaracaksınız. Şimdi gidin ve hedeflerinizi fethedin.